Merhaba arkadaşlar. Bugün size sakız bir yere yapışırsa onu nasıl çıkarabiliriz? Onunla ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Sakız bir kumaşa yapışabilir, halıya yapışabilir veya koltuğa yapışabilir ya da çocukların saçlarına yapışabilir arkadaşlar. Bu durumda da çocukların saçlarını kesmek gerekebilir. Buna gerek olmadan sakızın arkadaşlar yapıştığı yerden bu şekilde üzerine buz koyarak sakızın donmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, çocukların saçlarına eğer yapıştıysa buzun üzerine buza bir tane buzdolabı poşetine sararak koyabiliriz. Normalde de yani buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ıslanmasını istemiyorsanız. Sakız bir yere yapışırsa onu nasıl çıkarabiliriz? Onunla ilgili bir video paylaşmak istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.